Güzel de ne kelime ne kelime. Oo, hey maşallah.
Gördün mü sen?
Bak bak, görmüyor musun? Tır gibi aynalı. Güzelsin güzel.
Şu güneşe karşı. Saat şu an 3. Alemde tekiz. <laughs> Evet arkadaşlar, her avda kullandığımız oltalar bizim bunlar normal bildiğiniz kasnak olta. Bunları ben kendim hazırlıyorum. İsteyene de hazırlar gönderirim. Şu şekilde zaten hazır. Direkt bu şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Alıp direkt ava gidip atabilirsiniz o şekilde hiç uğraşmadan. Özel tasarım küspe takımımız çok başarılı. Özellikle büyük balık konusunda. Boncuk renkleri de var. Kırmızı var. Şu an sarı var. Elimde bu ikisi var da pembeyle turuncu da var. Bunlar da olsun bulunsun yanınızda. İlla ki bir oltanıza takın. Suyun altında şu boncuğun amacı arkadaşlar balığın ne kadar çabuk fark edebileceği. Şu küspenin kokusuna gelecek zaten her türlü. Buna geldiği zaman bunu ne kadar erken fark ederse o kadar iyi olur sizin için, o balığı almanız için. Bu renkler onun için önemli arkadaşlar. Suyun altında acaba hangisini daha net, daha çabuk fark ediyor? Bu boncuk yoksa başka bir anlamı yok. Bir kokusu yok, bir şeyi yok. Bunu sadece bu küspenin bir parçası zannedip yutuyor. Bunları bu şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. İsteyene hazırlayıp zaten hazırı var. Özel yapım küspemizi zaten biliyorsunuz. Onu da isterseniz göndeririz. Türkiye'nin hangi şehrinde olursa olsun hiç sıkıntı yok. Kargo ile göndeririz. Adres vermeniz yeterli. Yorumlardan zaten yazarsınız isterseniz. Ben size her türlü dönüş yaparım. Oo. O da güzel. Büyük bir balığa benziyor. Yine ağır, sert kafa atışları var. Ama tabii ki gelmeden bilemeyiz bunu. Yo, iyi iyi. Nerede? Daha gelemedim. Geliyor. Dönecek şimdi, orada şey var ya. Dönmedi.
Uzaksa dönmez.
Daha ileride ya, göremedik de ha.
Dönmen lazım.
Sınırı geçerse,
Dönmen lazım.
Vallahi geçti sınırı.
sınırı geçtiyse
Sınırı geçti mi?
Nerede bu? He, döndü döndü.
Yo dönmedi, gidiyor.
Dönmedi o. Yok.
Belki de
Ya yani tam şuraya geçip de dönmek de yani. Yo yo dönmez o taşlara sarmanın derdinde. Nasıl etsem sarsam.
ortaya kaldı.
<gasps> Oltaları da oo bu da güzel. Da göremedik aynalı mı ney? Pullu mu?
Sen geç ya.
Oo. Aynalı mı sanki? Pullu. Onu çıkarsan amca. Oo bu da güzel. Dur amca dur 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 dur. Dur hiç hareket etme. Hiç hareket etme. Tamam. Daha da
Yine bir 3,5 kiloluk
relax.
3-3,5 kiloluk bir pullu arkadaşlar. Güzel bir balık.
Kuyruğu kınalı ha.
He.
Evet.
Kına yakmış anası.
Aynen. Alt tarafı kınalı.
Evet.
Anasının kuzusu.
Kuzuya da benzemiyor ha.
Yine özel yapım küspe.
Belki askere göndereceklerdi.
Dur, dur.
Bunlar askerliği yaklaşmış. Zaten gidiyor.
He.
Şimdi Acem Birliği'nde şimdi usta olacak.
Evet. Evet, boyu görüyorsunuz. 3,5 net.
Var var var.
3-3,5 aynen var. Bunu da bırakacağız. Şöyle gel bir burada gösterelim.
Acem Birliği bitti, bırakın gitsin. Öyle gel.
Aa, dur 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 dur. 2 dakika bekle. Bekle. Bu ne? 2 litre. 2 litreden büyük. <laughs> 2 litrelik bir şişe arkadaşlar balık. Demek ki 2, dur burası 2.
Ya 3,5 var ya.
Balık da burayı da 1,5'tan fazla o zaman. 3,5 litre balık.
Aynen.
<laughs> Çok güzel bir tartımız yok artık, bilmiyoruz nasıl hesaplayacağımızı.
<laughs> 3,5 litre. İlkel yöntemlerle.
<laughs> Aynen. İlkel yöntemlerle bunu 3,5 litre olarak hesapladık arkadaşlar. Bırakalım bunu.
<laughs> Siz kaç litreyse yazın.
Pulumuzu da bıraktık arkadaşlar. Yavaş hareketlerle gidiyor.
Gitti. Yolunu buldu.
Yine bir kaz verdi gitti. Orada görüyor musun gidiyor.
Gitti. Göremiyorum artık. Güneşten de gözükmüyor da. Gitti.
Artık ben de göremiyorum zaten. Balığı bıraktık arkadaşlar. Güzel bir balıktı bu da. Pullu. Gitti. Avımız devam ediyor. Bakalım inşallah akşamüstü büyük balıklar gelir diye tahmin ediyorum yine her zamanki gibi. Akşamüstünü bekleyeceğiz.
Bir balık daha.
Böyle dön böyle. Ben netleyemiyorum güneşi karşımda ya.
Geliyor. Bak bak ipe bak. Görüyor musun?
Evet.
Ben diyeyim 5, siz deyin 5. İp ta balığa kadar havada arkadaşlar.
Evet bakın.
Ama yalnız bu da bu tarafa gidiyor.
Havada bayağı.
Gemi biraz sağa çekiyor galiba.
<laughs> Gezmeyi seviyor bu balıklar.
Oo. Taşa girdi.
Biraz bekle, hareket edip çıkarsa.
Bırak. Daha çıktı sanki. Bu tarafa dönünce çıktı.
Çıkar çıkar. Kıt dur amca orada.
Yavaş hızlı hareket etme ki. Kıyıda git. Geldiği zaman girer. Yine döndü.
<laughs> Yine döndü. Nerede? Oo, bu da güzel. Oo. Amca dur amca. Ses yapıyorsun ya. Dur.
Onun kendi sesinde beni mi duydu?
O alır frekansı.
He.
<laughs>
Bir 3,5'luk pullu daha.
Sanki öbüründen büyük. Hemen hemen aynı.
Büyük büyük. Güzel bir pullu arkadaşlar. 3,5 kilosu net. Tabii gördüğünüz gibi boya bakın. Zaten 3,5 gelmezse ben bu işi bırakırım.
<laughs> Ben de bırakırım.
Evet, gel.
<laughs>
Şöyle şurada bir gösterelim. Tartımız yok arkadaşlar. Bunu da doğal yöntemlerle çözmeye çalışacağız. İşte balık bu. Burada da bir tane,
Çizme bulduk.
evet, kaç numara? 44 numara bir çizme arkadaşlar. Evet, 44 numara çizmeyi koyduk. Balığın yarısı. O zaman bu balık da 88 numara çizme arkadaşlar.
Yarısı bile değil yani.
<laughs> Evet arkadaşlar. Tartımız yok, mecburen bu şekilde ölçüyoruz. 88'lik bir çizme.
Bulursanız gelin kapışalım.
Aynen. Bunu da bırakalım. Bu biraz çekerken kendini çok yordu. Şu an sakin ama şimdi suyu görünce bir de bakalım buna.
Aynen. Aynen.
Haydi bakalım.
Hadi güle güle. Ya suyu görünce <laughs> uçtu.
Nasıl gidiyor? Sakin. Bizi kandırıyor. Sanki biz bilmiyoruz onu.
Şarj bitiyor.
Bir balık daha bıraktık. Güzel bir balıktı o da, pullu. Av devam ediyor arkadaşlar. Daha zamanımız var. Çok güzel bir yere gelmişiz büyük ihtimalle. Yani şu ana kadar öyle göründü. Bir de güzel bir tane 10 kilo kalırsak daha güzel olacak. Temennimiz bu yönde. Bakalım inşallah gerçek olacak. Bir balık daha arkadaşlar. Bu da güzel bir balığa benziyor ama şu an için pek tepki vermiyor. Şimdi bir kafa attı. O
Bunda da var.
mu bu mu takıldı ona acaba?
Bu ama ona nasıl takılsın? Bu böyle gidiyor. Yo, bu da şey oldu.
Neyse, düşürene kadar karışma.
Hangisi ki? Bu. Galiba ona takıldı.
Hiç öyle görünmüyor. Çünkü bu onu geçti.
Diyorsun.
Biz bu tarafa geldik.
Bunda var.
Öbürü de gidiyor. Bak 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 bak.
Durdu bu.
Gel.
Karışmadım da.
Düşürmeden anlıyoruz. Şimdi üstüyle oynuyor arkadaşlar. O yüzden şimdi her an her şey olabilir. Bunu bir an önce kıyıya çıkarmam lazım. Ya bu çok terse gitti. Bu taraf
Yo, döndü, sana taraf döndü.
geldi. Oo, gördün mü dalgayı? Güzel bu da.
Ben güneşten hiçbir şey göremiyorum.
Var var, bu da 3. Bize getirebilirsek.
Oo, fazla. Ne üçü? Bak ben duruyorum burada.
Oo, uzun ince bir yoldan geldi.
Bu ne üçü?
Bu nasıl bir şey ya?
<laughs> Tren mi bu ne?
He? Şuna bak Allah'ını.
Ah.
Ama gel iğneyi göster, gel.
Uzun ince.
Gel gel.
Aa, yani şunu her adam çekemez arkadaşlar.
Evet. Tık diye atardı burada. O yüzden zorlamadım fazla zaten.
Yani şuna bak.
Ben genelde zorlamıyorum. Balığın akışına, şunun uzunluğuna bak arkadaşlar. <laughs> Uzun bir ince değişik bir balık. İlk defa bu kadar uzun bir balık gördüm.
Aynen. Çok uzun ya.
Bir de şey ince.
Aynen, hem uzun hem ince.
Bu ancak 3 kiloya gelir ya gelmez.
Gelir gelir.
Yok yok. 2.800 yani 3 arası bir şey. Güzel bir şey pullu. Gel. Bunu da şöyle bir indirelim.
Oh, oh, çok fazla şey yapmasın kendi taşlar.
Aa. Aa. Şöyle.
Uzun ince bir yol.
Bu virajları dönerken nasıl yapıyor acaba? Evet arkadaşlar, 39 numara bir terlik bulduk bu sefer de.
<gasps> Ay, inanamıyorum.
39
Bir 39 daha.
78 Burada ne?
80. İşte 80.
80 he. 80 terlik arkadaşlar.
<laughs> 80 numara terlik.
<laughs> Aynen. 80 terlik uzunluğunda. 80 numara. Kilosu da benim tahminim.
Oh oh oh. Vallahi 3. Yani
Kilosu da benim tahminim.
çok uzun ya.
Benim tahminim yani 2.803 kilo civarı.
Aynen.
Yani bu biraz daha böyle kalın olsaydı yani 5 kiloya giderdi de uzunluğu çünkü 5 kilo var.
<laughs> Evet.
Ama gördüğünüz gibi çok ince bir balık. Bunu da gönderelim. Ha, burada bir file var. Gel şuradan bırakalım. Tamam. Bak şunun uzunluğuna bak. Tren gibi.
Evet ya.
Hadi bakalım. Yani bak ya, taşın etrafından nasıl döndü.
Aa, işini biliyorsun ha.
İyi görürler bak, görüyor musun? Bu fazla şey yapmadı bak, sakin sakin gitti. Bu biraz değişik.
O file parçasını da at dışarı gitsin, orada sudan hayvanlar takılmaz.
Evet. Şuna bak.
Hep zarar.
Suyu mahvediyor arkadaşlar.
Aynen.
Yine zilden söktü. Makarayı zor çıkardım. O bu güzel. Güzel bir balık daha geliyor.
Hangisi güzel değildi? Hangisi? <laughs>
Hepsi güzel ama bu sanki biraz daha güzel. Niye? Çünkü aynalı.
Hadi canım.
Çekişinden anladım. Ben anlarım herhalde.
Yok daha neler.
<laughs>
<laughs> Çekişinden anlamış arkadaş. Prof ya.
Yine ip dimdik havaya kalktı.
Aynen.
Bunu ancak bir aynalı yapar arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
O tarafa mı gidiyor ne?
Aynen bu tarafa geliyor.
Ben de gelemem o zaman.
Gel gel.
Kameramızın şarjı bitti arkadaşlar. Telefonla devam ediyoruz. Balık da bizi gezdiriyor. Buradan büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Bak bak bak, bu oltanın da üstünden geçti.
Oo.
Demek ki bu ne? Sen ne demek istiyor bize?
Ne? Oo.
Ben 5 kiloyum diyor.
Ne 5 kilosu? Kuyruğu çok büyüktü.
Yani 5 kilonun üstüyüm diyor.
Üstüyüm diyor, üstüyüm. Oo, dalgasını gördün mü? Oo.
Çektiği zaman elimi göster.
Evet, biraz sinirli.
Bayağı şey ya.
Kavgaya bak, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Hiç gelmek istemiyor. Ama seni bir görmek zorundayız, kusura bakma.
Mücadeleci bayağı. Evet ya. Büyük bayağı ha.
Oo, kuyruğuysa kafası.
Oo.
Güzel.
Güzel de ne kelime ne kelime. Güzel de ne kelime.
Aynen bak sana dedim 5 kilo.
5 5.
<laughs> Evet, yine pullu.
Ya.
Evet arkadaşlar, ama bunun bir kısmı aynalıymış, hissettim ben. Bak burasını görüyor musun?
<laughs> Şaka mısın ya?
<laughs> Şurada biraz aynalıymış arkadaş bu.
<laughs>
Arkadaşlar. Yine özel yapım küspemiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Özel tasarım küspe takımımız sonuç. Bunda da turuncu boncuk var arkadaşlar. Kancamız yine maşallah çıkmıyor. Gerçi bu balığın da biraz dudakları kalın. Püf.
Oh, seni mahvetti. <laughs>
Heh, ben de zaten böyle döndürecektim seni. Çıkardım. Evet arkadaşlar işte.
Hı hı.
5 kilosu net.
Net ki ne net yani.
Hatta üstü de gelir de.
Oh. Tartımız yok maalesef.
Aynen. Tartımız yok arkadaşlar. Bunu tartamayacağız ama
Çok üzgünüz bu durum için.
yani belli zaten balıktan. Gördüğünüz gibi 5 kilo rahat var.
Rahat var ya. Kocaman ağza bak, dudakları kapkalın.
He. Gözleri çok güzel ya. Aşağı doğru bakıyor, görüyor musun? <laughs> Bunu da bırakacağız arkadaşlar. Bunu hem tartımız yok hem de ölçecek bir şey de burada göremiyorum burada.
Ey, artık ölçmeyelim ya.
Aynen. Bunu bırakalım.
Upuzun da ha.
Gitsin. Çok fazla yormadan yine gönderelim. Şöyle bir son kez şu güneşe karşı.
Güzelsin güzel. Oh, ne kadar kalın baksana ya. Maşallah.
Evet.
Güzel. Sulak alanda yetişmiş.
5 kiloluk kuzu gidiyor. Taşa çarptı.
Hı, buldu yolunu.
Evet, şuna bak.
<laughs> Ha, arkasına bile bakmadı.
Ben seni bıraktık zaten yani. Şu an giderse kaçtım zannediyor. <laughs> Evet.
<laughs>
İnanamıyor tabii, neyse. İleride biraz daha ileride inanır.
Aynen.
Avımız çok güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine pullu çekiyoruz hep. Bakalım daha inalımız gelmedi. Akşama kadar buradayız. Bakalım daha ne tür balıkları çekeceğiz. Büyük ihtimalle yine boyut büyüyor yavaş yavaş. Bir 10 kiloluk gelse çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bir balık daha geliyor. Öğleden sonra balıklar coştu. Resmen coştu. Şurada oltayı attık. Hemen geldik bunu çektik. Biri salladı söktü gibi oltadan.
İpi.
İpi aynen. Saat şu an 3. Alemde tekiz. <laughs>
<laughs> Olmadı.
Ne yapalım? Uyduramadık da bir şey olmaz. İyidir. Bu da güzel bir balık. Kafa atışını anladığım kadarıyla bak bak gördün mü?
Gördüm.
Yani bu diyor ki ben şu an 4 kilo diyor. 5 de olabilir.
Biraz 5 olsun ya.
He?
5 olsun olsun.
Olabilir. Ağır ağır geliyor zaten. Belli bu ağır başlı bir balık.
Kameramızın da şarjı bitti.
Evet. Bugün çok çalıştı arkadaşlar.
Evet. Telefondan devam ediyoruz.
Telefonla devam ediyoruz. Oo, döndü.
Oo.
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 Güneşten göremiyorum ama güzel bir balık.
Ben gördüm. Dalgasını görmüyor musun?
Yok yok, bu da 5 var.
Var var. Bu da 5 var.
Dalgayı gördüm de kendisini göremedim daha.
Şimdi görürsün. Oh. Oo. Hey maşallah.
Gördün mü sen?
Bak bak, görmüyor musun? Tır gibi. Aynalı.
Gerçek.
Evet.
Oo.
<laughs> Anlamadın çekişinden.
Ben demiştim.
Ne ara dedin lan? Ben niye duymadım?
Hissettim geleceğini.
Sen hissedersin.
5 kilo var.
Var, hangi 5 kilo?
Oo.
Hangi 5 kilo?
Oo, işte aynalının hasosu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ama
Vay ya. Gözünü sevdiğim aynalı.
bunu da göndereceğiz arkadaşlar.
Ya mükemmel ya.
Sabah bir tane pullu almıştık. Onu götüreceğiz arkadaşlar. Çünkü o artık fileye koyduk ama pek şey olmaz o.
Evet. Geri salmayalım artık. Zaten bir şey olmaz.
Aynen. Biz bunu hiç incitmeden geri gönderelim.
Aynen öyle yapalım.
Artık demek ki kısmetimizde o varmış. Bugün de daha
Verilmiş sadakası varmış.
görecek günleri varmış.
<laughs> Aynen.
Yine özel yapım küspemiz arkadaşlar.
<laughs> Ya söylemeden geçmek olmaz şimdi.
Özel, evet. Özel tasarım küspe takımımız yine turuncu boncuk bu sefer. Gördüğünüz gibi turuncu boncuk.
Ve sonuç.
Oo, hey maşallah. Hey maşallah.
5 kilodan da fazla. 5,5 zorlar bu.
Fazla zorlar.
Ah be, tartımız olacaktı. Bunlar şimdi tartsaydık var ya.
Evet ya.
Ya şunun güzelliğine bak işte.
Şuna bak.
Aynalı dememin sebebine bir bakın. Şuna bak.
Şöyle.
Evet. Kendimi görüyorum ben şu an.
<laughs>
Şunun şeyine baksana. Hep lezzetten artık kırmızı kırmızı <laughs> damarlar.
Evet. <laughs>
Bunu gönderelim biz yemeden.
Çiğ çiğ yiyecek Hamza çünkü.
<laughs> Evet.
Nereye götürüyor? Ölçecek bir şey bulamıyoruz ki.
Ölçecek bir şey baktım da. Tamam buldum, ye.
Ayağını koy.
Burada kalsın.
Sen bulursun bir şey.
Buldum.
Aman Allah'ım.
Buldum. 1,5'luk.
Al benim ayağım.
Bu da benim ayağım. 44 numara.
Bak benimki 41 miydi bu?
Bu da 44. Bu da 1,5'luk su şişesi arkadaşlar.
Yani.
1,5. 3. 4,5. Burayı da 5. Aynen tam 5.
Hayır.
Gördünüz mü arkadaşlar? 5 litre.
<laughs> Bunlar işin esprisi tabii ki.
<laughs> Evet arkadaşlar, tartımız yok, ne yapacağımı bilmiyorum.
Ama yani ortada ya. Şuna bakar mısın?
Aynen. Şuna bak.
Yani.
Tam bir kuzu.
Kuzu.
Tertemiz ya maşallah. Bunu da gönderelim.
Aynalıya veda.
Aynalı.
<laughs> Neyse görmüş olduk en azından.
Moralimiz düzeldi aynalı görünce, tamam.
<laughs> Senin düzeldi.
Bugün de gördük aynalıyı arkadaşlar. Artık
Allah'a şükür bak uçtu görüyor. <laughs>
arkadaşlar balık aynalıyı da bıraktık. 5'e kadar buradayız. 5 gibi de toplarız oltaları arkadaşlar. 2 saatimiz var bakalım. Şu an gayet hareketli, güzel gidiyor. Bir de şu büyük bir tane alırsak daha güzel olacak. Güzel
Daha nasıl bir büyük.
bir final bekliyorum bugün yine bir 10 kilo ve üzeri inşallah.
<laughs>
Onun bir çekebilsek güzel, böyle o heyecanı da yaşarsak bugün bize yeter.